Gökyüzü mavi, gözlerinden almış rengini sahip. Olamam sensiz, düşlerimde buluşuruz artık mavi. Ay baba şahit, gecelerimize tek sana.
On her face, me know she pleased with this eye. Come in around to make them gyal a roll out them eyes. Mm, go down there, wine and go down there. Mm, go down.
Kedi gibi duyarlı bir vatandaş.
Lay me down, cause you know this, cause you know this sound. In the middle of the night, in the
Yıldızlar ve sesler, ay güneşten ay güzel bu geceler, geceler.
I need your help. Get out. Came.
Hang on! What?
On her face, me know she pleased with this eye. Come in around to make them gyal a roll out them eyes. Mm, go down there, wine and go down.
Sen dert ben money beş vermem hadi. İllallah şimdi gurur duy.
Kalamadın öyle ya, benle kalamadım.
Aşkın adresi bir çıkmaz sokak. Ömrümün en güzel yıllarında bir deli kara sevdaya tutulmuşum. Haberin yok mu?
Anan benim için doğurmuş canım, hamurunu benim için yoğurmuş.
İçim yok başka, içim gidiyor bu başka. Sırt sırta hayatta, senle ben uçalım sonsuzluğa. Biliyor yok benden bir tane daha. Duman.
Sen benim yanlışım.
Heyri normale dua, zemër jo nuk dua.
Alemde kaldı ümitlerime ama seninle.
Nasıl başlarsa öyle bitermiş aşklarda. Yaşım başım olmadan bildiğim bir tek şey var.
Her bitiş bir başlangıç falan değildir. Her bitiş bir bitiştir.
Penceresi aradı her yerine bayılıyorum. Yavrum baban nereli? Nereden bu kaşın gözün demir?
I'm sexy and I know it.
Yaralama. Ben mi sevmedim seni, yere batsanı yalan.
Düşlemek çok zor ki. Düşlemek çok zor ki. Düşlemek çok zor ki.
Boşa sar çünkü elimdekiler kalmadı, düştü. Bir anda tersine döndü. Benim narin narin yarim, benim narin narin yarim suya. Sensizlik beni böyle yensin mi tek?